Motor yağ seviyesi nasıl kontrol edilir? Yağ çubuğumuzu çekiyoruz. Herhangi bir peçete veya bezle temizliyoruz. Yağ seviyemiz taralı bölümün en alt minimum seviye, en üst maksimum seviyedir. Bu taralı bölüm arasında yaklaşık yarım litre fark etmektedir. En ideali orta bölümde olmasıdır. Maksimum seviyeye geçersek motora zarar olacaktır. Az yağ ne kadar motora zararlı olduğu kadar çok yağ da aynı şekilde motora zarar verir. Özellikle turbolu araçlarda bu daha fazla olur. Yağ çubuğumuzu yerine takıyoruz. Bunu yaparken düz bir zeminde yapıyoruz. Eğer ki aracı çalıştırdıysak düz zemine çektikten bir 10 dakika sonra kontrol edersek yağımız kartere süzüleceği için daha iyi sonuç alırız. Şimdi tekrar çekiyoruz. Bakıyoruz. Tam yarım, yani orta seviyede. Eğer ki biraz daha eklenebilir bunu. Maksimumu geçmeyecek şekilde biraz daha yağ eklenebilir. Başka videolarda görüşmek üzere.